Kanalımdan herkese selamlar. Çok beğeneceğiniz harika bir tatlı yapıyoruz. Kolay, pratik ve lezzetli. Şerbetini tam çeken, yerken sizi baymayan çıtır kadayıflı mükemmel bir tariftir. O zaman hazırsanız hadi başlayalım. Önce tatlımızın şerbetini hazırlayalım. Uygun bir tencerenin içerisine üç su bardağı toz şeker ekleyelim. Üzerine üç buçuk su bardağı su ilave edelim. Şekeri eriyene kadar şöyle birazcık karıştırıyorum. Daha sonra ocağın üzerine alalım. Kaynamaya başladıktan sonra on dakika boyunca şerbetimizi kaynatalım ve soğumaya bırakalım. Şerbetimizin soğuk olması gerekiyor. Daha sonra tatlımızın hamuru için dört adet yumurtayı çırpma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekleyelim. Yumurta ve şekeri önce bir çırpıcı ile birazcık çırpıyorum. Daha sonra mikserle çırpma işlemine geçiyorum. Rengi açık sarı olana kadar çırpalım. Daha sonra içerisine bir su bardağı sıvı yağ ilave edelim. bir su bardağı dolusu yoğurt ekleyelim. bir su bardağı irmik ekleyelim. Ve bir su bardağı da un ilavesi yapıyorum ve kek harcımızı güzelce bir karıştıralım. İçerisinde un topakları kalmayana kadar güzelce çırpalım. Bu şekilde akışkan kıvamda bir kek harcı yapıyoruz. Daha sonra içerisine yarım su bardağı rondodan çektiğim cevizi ilave ediyorum. Bir paket şekerli vanilya, bir paket de kabartma tozu ekleyelim. Kek harcımı şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Daha sonra içerisine bir su bardağı kavrulmuş kadayıf, yani muhallebilik kadayıf ekleyelim. Bu kadayıf marketlerde hazır, e, kavrulmuş olarak satılıyor. Hemen hemen bütün marketlerde bulabilirsiniz. Kadayıfları çok fazla kırmadan ve ezmeden nazikçe karıştıralım. Kadayıfları ekledikten sonra harcımızın kıvamı biraz daha yoğunlaşacaktır. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Artık karıştırma işlemim tamamdır. Tatlımızı pişirmek için dikdörtgen büyük boy borcamın tabanını iki üç yemek kaşığı sıvı yağ ile yağlıyorum. Fırın kabımın hem kenarlarını hem de tabanını güzelce yağlayalım ki her taraf eşit oranda nar gibi kızarsın. Daha sonra hazırladığımız kadayıflı kek harcını fırın kabımın içerisine döküyorum.
Fırın kabımı şöyle bir iki kez sallıyorum. Her tarafı eşit kalınlıkta olsun ve içerisinde hava kabarcıkları varsa çıksın. Kekimizin üzerine dökmek için de iki yemek kaşığı ceviz, iki yemek kaşığı kavrulmuş kadayıfı karıştırarak bu şekilde üzerine serpelim. Hem cevizli hem çıtır kadayıflı harika bir lezzet oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. E, yapımı da bu kadar kolay ve pratik. Önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırında nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, tatlımız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde pişti. Tatlımızı ilk sıcaklığı çıktıktan sonra istediğimiz büyüklüklerde dilimleyelim. Ben bu şekilde on beş dilim olarak dilimledim. Oldukça büyük dilimler halinde kestim. Tabii ki burada dilediğiniz şekilde kesip tatlınızı servis yapabilirsiniz. İlk sıcaklığı çıkan tatlının üzerine soğuk şerbeti gezdirelim. Şerbetin tamamını üzerine dökelim çünkü bu şerbet ölçüsü tatlımız için tam ölçüdür. Yani birebir ölçüdür diyebiliriz. Yaklaşık bir saat kadar bekletelim ki şerbetini güzelce çeksin. Zaten içerisinde irmik olduğu için şerbetini çok hızlı bir şekilde çekecektir. Hemen bir dilim çıkartarak sizlere tatlımızın iç dokusunu da göstermek istiyorum. Üzeri çıtır çıtır kadayıflı ve cevizli. İçi de yine aynı şekilde ceviz ve kadayıflı harika bir lezzet arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Özellikle misafirlerinize, çay saatlerinize gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olup küçücük bir beğeni ve yorum bırakıp bir de görmesini istediğiniz sevdiklerinizle paylaşırsanız çok sevinirim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun.